Herkese iyi akşamlar. Zamansız gelenlerden Derya Göçeden. Aslında uzun zamandan beri aklımda vardı ama bir türlü böyle seanslardan falan böyle zaman yaratamıyordum sizlere. Ama demek ki seçince arkadaşlar <laughs> gerçekten e, seçim yaratıyormuş. Böyle ansızın gelenlerden olduğum için <laughs> dedim ki Derya hadi boş durma. Şimdi şöyle bir üyemin dersi vardı arkadaşlar ama şu an trafiğe takılı kalmış. <laughs> Bana dedi ki Derya sen giriş yap eve, beni bekle ben geliyorum. Ben de dedim ki böyle boş boş duracağıma hadi dedim bir katkı olayım ya. Çok seviyorum ben katkı olmayı gördüğünüz gibi. Kaydedebilirsem kaydedeceğim arkadaşlar. Hadi şimdi üyem gelinceye kadar dedim sizlerle şöyle bir seans yapayım. Bundan daha güzel nasıl olur? <laughs> Evet ben başlayayım. Ee, saate de bakmadım bu arada. Gerçekten saat kaç bilmiyorum. <laughs> Zaman gitti, tarih gitti, her şey gitti şu an bende. Ee, yapabildiğim kadar size, e, sizlerle birlikte olacağım. Daha sonra üyem geldiğinde zaten normal ben seanslarıma devam ediyor olacağım. Hepinize çok güzel bir seans olsun bakalım. Evet, başlayalım. Spontane arkadaşlar, hiçbir hazırlık yapmadım. Bak olduğu gibi <laughs> Derya Göçeden yani. Ne bekliyorsunuz ki? Evet, şimdi ayaklarımızı omuz hizasına aldık. Kalça eklemlerim, omuz eklemlerim, ayak parmak uçlarım sizleri gösteriyor. Ee, bu videoyu şu an yapamayabilirsiniz çünkü böyle ani bir giriş yaptım. Kaydedebilirsem inşallah kaydedeceğim. <laughs> Daha sonra bu videoyu başka bir zamanda ve başka saatte yapabilirsiniz arkadaşlar. Benden size çok çok katkı olsun. Ben başlıyorum. Bilmiyorum, zaman tutmuyorum çünkü dediğim gibi seansım var, üyemi bekliyorum. Hadi bakalım, burundan derin nefes al. Omurganın iki yanından yavaşça ver. Al nefes. Ver. Al nefes. Şimdi beş parmak şöyle bir başın üzerine sarmaşık gibi ör parmakların hepsini ve ayak parmak uçlarında yüksel. Nefes tutmuyorsun. Diz kapaklarım, ayak parmak uçlarım sizi gösteriyor. Diz kapaklarımı yana açmadan ayak parmaklarımla köklenerek çok yavaş. Tekrar eller omuz hizasında nefesi aldım. Nefes verdiğimde omuz rotasyonu yapıyorum ve ayak parmak ucundayım. İsterseniz siz topuklarla devam edebilirsiniz daha sonradan. Tekrar gel. Bas topuklara. Şöyle omurganı geriye doğru bir esnet. Nefesi al. Ellerini beline destekle her zaman kendini. Sal boynunu geriye.
Nefes tutma lütfen. Al nefes, tam iki kaşın arasından, omurga hattından aşağı doğru indirdim. Evet, şimdi biraz step touch yapalım. Biraz hareket. Bak müzik bile yok. <laughs> Yani telefondan bağlantı yaptığım için müziği de açamadım ama fark etmiyor arkadaşlar benim için. Şimdi aynı hizadasın. Biraz karın ve basen. Nefes al. Ver çapraz. iki üç. Nefesi aldın, çektiğinde kaldırabildiğin kadar. dört. Çapraz çekiyorsun. beş altı yedi. Hep topla burayı. sekiz dokuz on beş yapıyorum. Her bacak on beş. dört tane daha. üç iki. Şimdi aynısını diğer bacağa geçiş yapıyorsun. Yine on beş sayı. Sol bacak. Durmuyorsun, akıştasın. Biraz hareketlenelim. dört. Motivasyon olsun size. altı yedi sekiz on beş. Nefesi al. Dirsekle dizi kavuşturabiliyorsan çek. dört tane daha hadi. iki ve bir. Kaldın. Şimdi nefesi ortada alıyorsun. Sağ ve solda veriyorum. İzle. iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Son beş dört üç iki bir ve kal. Şöyle birazcık dinlendir bacakları. <laughs> Nefes al tekrar. Ver. Evet, ayaklarımı omuz hizasına aldım. Ellerimle iki yana uzadım. Omuz rotasyonu yapacağım arkadaşlar. Yandan baktığın zaman el bilekle omuz aynı hizada. Omurgamı ve boynumu hiçbir şekilde kıpırdatmıyorum. Nefes al, sadece omuzları böyle geriye doğru çevir. Hiç nefes tutma. Dayanabildiğin kadar kendi kas gücünle çalışıyorsun. Çevir, omuzlar bir harekete geçsin. Orada bir akış sağlansın. Şimdi yavaşça kapattım. Arkamı dönerek göstereceğim. Nefesi aldım. Beş parmak birleştir ve ittir. Tekrar.
Son kez al nefes, birleştir ve ittir. Şimdi geriye yaptım rotasyonu, öne yapıyoruz arkadaşlar. Omuz rotasyonları çok önemli. Bu omuz kireçlenmeleri diyorlar ya halk dilinde. <laughs> Çok iyi gelir. Evet, hazır mıyız? Yandan baktığında el bilek omuz. Haydi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kapat. Al nefes, beş parmak birleştir. Aç. üç sayı. iki ve üç. Şimdi biraz kollarımı çalıştırdığım için sol elimle sağ bileğimi tuttum. Sağ ayağımı çapraza aldım. Sol elimle de sağ bileğimi yana doğru. Hem omurgamı esnetiyorum. Bak başımı da koluma doğru yasladım. Boynumu da destekledim. Her zaman kendi bedeninizi destekleyebilirsiniz. Diğer yana. Şimdi sağ elimle solu tuttum. Yanlara. Geldim. Tekrar ellerimle kendimi destekledim belden. Önce dizlerimi büktüm. İyice yerleşiyorum. Sonra kalçamı hafif öne ittirdim. Omuz başlarımı çektim. En son baş. Üç nefes kaldım burada. Düz pozisyonuna geldiğimde nefesi aldım. Tekrar merkezimdeyim. Ellerimi belime aldım. Özellikle bayanlar, dış bacak, basen. Hani yani günler, günlük hayat içerisinde oturarak çalışanlar genelde çok fazla aktif hareket edemiyor. Normal düz yürüyüş yapıyor. Ama kaslarımızın özellikle lokal çalışması gerekiyor sıkılaşması için. Nefesi aldım. Bir sağ. Çok kolay. Kolaylığı seçin arkadaşlar. Yani bakış açınızı değiştirin. Öyle spor yapmak çok zor bir şey değil. Hocadan hocaya değişiyor bence. İlginç bakış açıma göre. İki. Yani sevdirmesi lazım size yaptıran kişinin. <laughs> Üç. Dört. İyice sıkıyorum bak. Beş. Altı. On sayı yapalım. Yedi. Hiç omurgamı bak sağa sola sallamıyorum. Sadece buradan ittiriyorsun. İyice hissedin burayı. Kaldım. Şimdi sadece tek bacak yapmanızı istiyorum. Eğer dengede birazcık böyle daha böyle ayakta duramıyorsanız, yani spora yeni başladıysanız bir yerden tutunarak destek alabilirsiniz. Ama eğer ileri düzeydeyseniz tutunmanıza gerek yok. Nefesi alıyorsun, sağ veriyorsun, kapatıyorsun. Sol dizini hiç bükmüyorsun. İyice sağ kalça. Bak omurgam da gitmiyor. Tamamen merkezimdeyim.
altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrar nefes al. Şöyle ayak parmak uçlarından bak bakalım aynı hizada mısın? Çünkü hareketleri yaparken açınız çok önemli arkadaşlar. <laughs> Yani benim için çok önemli. Nefesi aldın, ikisi de eşit olması gerekiyor çünkü. Ver nefes, sağ dizi büküp çökme. Hep kendini yukarıya çek. Düşürme modunu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şöyle biraz silkele. Ben de bir yudum su içeyim. Suyla geziyorum çünkü sürekli böyle derslerde yanımda taşıyorum. Ara ara da olsa <laughs> yudum yudum içiyorum. Siz de su içmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet, nerede kaldık? Biraz iç bacak yapalım. Özellikle yaz ayında. Şimdi ayaklarımı pliye squat'a getiriyorum arkadaşlar. Normal squat'ta biliyorsunuz ayak parmak uçları karşıyı gösteriyor. Ama iç bacak çalışabilmen için biraz V yapman lazım. V. Şimdi kalçanı öne doğru iktirmiyorsun. Omurgan başın sabit, kalça hizasında kaldı. Ellerini beş parmak ör. Tamamen iç bacaklara odaklan. Şimdi aşağı doğru indiğimde diz kapaklarımı ayak parmak ucuna doğru iktiriyorum. Yani şunu yaparsan ağrılar oluşur, sakatlanırsın, Allah korusun. <laughs> Nefesi aldın. Bir. Aşağı indiğimde bak iç bacak kaslarım geriliyor. Hissediyorum ben yani hareketi çalışırken hangi kasımın çalıştığını çok güzel hissediyorum ve hissettiriyorum. Üç. Ve dört. Nefesi yukarıda al. Ve beş. Ve altı. Yedi. On tane. Sekiz. Dokuz. On ve kal birazcık. Burada minik minik. On. Dokuz. Sekiz. İyice hissedin. Yanacak burası. Altı. Beş. Dört. Üç. İki. Ve dinlen. <laughs> Al nefes. Ve ver nefes. Burada dinlenirken biraz omurganı esnetebilirsin. Rahatlasın. Şimdi iç bacak bitmedi. Aynı pozisyonda kaldım. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. Sadece sağ iç bacağımı çalıştıracağım. Pliye squat'tayım. İndim.
Bir daha da kalkmıyorum. Bak indim. Sağ topuğumu kaldırdım. Buradan bir. Sağ sağ iç bacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gel tekrar nefes al, ver. Şöyle esniyorum tekrar. İlla hemen ardından harekete geçmek zorunda değilsiniz. Öyle bir zorunluluğunuz yok arkadaşlar. Akışta her şey mümkün. Şimdi ne yapıyorum? Sağı çalıştırdım. Sol. İndim. Kaldır topuk. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bas topuk yüksel. Burada bir omurgamı da esneteyim. Şimdi izle. Aynı pozisyondayım. Pliye squat'tayım. Nefesi aldım. Verdim, indim. Kaldım. Hiç kaldırmıyorum bak kalçayı. İyi izleyin. <laughs> Cayır cayır yakacağım iç bacakları. Bir. Parmak ucu yüksel. Topuk kaldır. İki. Hisset burayı. Üç. Dört. Beş. Titreyeceksin. Altı. Kaslarını hissedeceksin. Yedi. Sekiz. Dokuz. Malasana'ya oturabilen otursun. <laughs> Oturamayan, yeni başlamış olan blok varsa bir bakayım üyemin blokları buradaysa göstereceğim. Yoksa maalesef. Yoga blokları. Özellikle geçen gün <laughs> sormuştunuz ya hocam nasıl bir şey diye. Ee, yoga blokları satılıyor arkadaşlar. Decathlon. Reklam olmasın da söyleyeyim. Şimdi veya Trendyol'da. Kalça eklemi eğer oturamıyorsan blokları üst üste koy. Bu şekilde otur. Ayaklar yine V pozisyonunda. Dirseklerinin dışıyla diz kapaklarının içini şöyle bir çiçek gibi aç kendine. Oturamayanlar için gösterdim. Omurganla yukarıya doğru uzat. Biraz geri geleceğim. Burada sağ yana, sol yana esneyebilirsin. Bir nefesini dengele lütfen. Baş parmaklarına kalbine dokun ki o kalp atışını bir hisset. Şimdi sağ topuğumu kaldırdım. Sağ elimi yere koydum. Sol elimle şöyle kalça eklemimi, eklemimi esnetiyorum. Sonra omurgamla yukarıya doğru çevrildim.
Geldim. Tekrar aynı pozisyondayım. Malasana'dayım. Kök çakra. Bolluk, bereket, sevgi sizlerle olsun arkadaşlar. <laughs> Malasana. Şimdi sol elimi koydum. Sol topuğumu yükselttim. Kalça eklemime dayadım. Sağ kalçamı şöyle bir esnetiyorum, rahatlatıyorum. Arkama bakıyorum. Ve uzadım. Geldim. Şimdi hiçbir yerden destek almadan. Ama tabii yeni başlayanlar yere tutunarak kalkabilir. Hiçbir yerden destek almadan. Bir lotusumu da yapayım şöyle sizlere. Yavaşça kapattım. Aldım nefes. Tam omurga hattından indim. Evet, biraz kalça açalım arkadaşlar. <laughs> Çünkü kalçalar gerçekten günlük hayatta oturduğumuz için, yani çalışırken çok stres birikiyor. O yüzden birazcık kalçaları harekete sokalım. Şimdi geldim. Dört ayak pozisyondasın. Yandan baktığında el bileğinle omzun, diz kapağınla kalçan aynı hizada. Bakışların iki elin arasında. Nefes aldım. Nefes verdiğimde sağ yana. Bir, iki, üç. Bak sağ dizin öne gitmiyor. Tam açı. Yana kapatıyorsun. Çok önemli arkadaşlar. Beş, altı. Sağ dizin sol dizi geçmesin. Yedi, sekiz, dokuz, on, beş, dört, üç, iki. Kal burada biraz böyle minik minik yukarıya doğru iktir, yandığını hisset kalçanın. Çok güzel toparlıyor kalçaları, sıkılaşır kalçalarınız. Şimdi at yana, ver sol topuğu geriye. Eğer oturamıyorsan lütfen bloğunu koy. Bloğunu hemen kalçanın altına dayayabilirsin. Sağ ayağını uza, omurganla dön lütfen. Bir rahatlasın. Geriye doğru gelirken ellerinden destek al. Önce omurganı kaldır, sonra bacağı kapat. Evet, aldın nefes. Verdin. Çoğu kişi bu pozisyonda da oturamıyor arkadaşlar. Özellikle söylüyorum. Şu şekilde. Çünkü ayak bilekleri, kalça eklemi açık olmayanlar blokları böyle bacak arasına koyarsa oturduğunda omuzla kalça gel yana dik pozisyonda olur. Şu ön kaval kemiklerinizin esnek olması gerekiyor. Evet, oturanlar blok kullanmayabilir. <laughs> Bak kim geldi.
Percy, Percy. Seni yerim ben. Evet. Geldi. Şimdi aynısını esniyor arkadaşlar. <laughs> Harekete geçtik. Sol. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beş, dört, üç, iki, kaldık orada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Attın ayağını. Ver kalçayı topuya oturabildiğin kadar. Omurganla da öne esne. Geldi. Yavaşça kaldırdım. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız aşkım? Nasıl yapacağız? <laughs> Olduğu kadar arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Her an alanınıza böyle her şey gel- gelebiliyor. Değil mi? Bak izin ver. İzin ver, bak şimdi seanstayız. Bizi izliyorlar. Katkı olalım. Hadi aşkım. Hadi bir izin ver. <laughs> Evet, kalça açıyorduk. İşte arkadaşlar böyle yani, yapacak bir şey yok. Aşkım izin ver, dur. Sağ ayağını öne aldım. Sol ayağın arkada. Yandan baktığında sağ diz kapağınla ayak bileğin aynı hizada. Ellerini de sağ ayağın yanına dayadın. Sol ayağını da kaldır. Burada birazcık kalçayı esnet. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kal statik. Sol dizine böyle geriye doğru uza iyice. Uza uza uza. Sol diz kapağını bırak. Şimdi biraz şöyle daha geri gideyim, iyice görün. Dirsekleri yere değmeyenler blokları koysun. Dur. Koysun. Bu şekilde köklensin. Dirsekleri yere değenler blokları çıkarsın. Dirsekleri inin burada. Uzayın. Kaldırabilen arka ayağı da kaldırsın. Aşkım. Burada nefes alıp verin sadece. Bekleyin. Sağ kalça iyice açılsın. Kalça açıcılar. Kalça açıyoruz. Yavaşça kapat. Çık pozdan.
Al nefes. Tekrar şimdiye gel. Omurga hattına. Şimdi diğer bacakla yapıyoruz. Dönelim. Sol ayağımı aldım. Sol diz kapağımla ayak bileğim aynı hizada. Ellerimi de sol elimin yanına yerleştirdim. Sağ ayağımı kaldırdım. Küçük küçük. Esnetip. <laughs> iki, üç, dört. Oyun zannediyor arkadaşlar. Şimdi bıraktım. Aldım blokları. Eğer dirseklerin değmiyorsa inebilirsin ve uza. Ama dirseklerin değiyorsa kademe kademe kullanıyorsun. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe. Bırak kendini burada. Nefes tutma. Sadece nefes alıp veriyorum. Hadi bir Hanumanasana da yapayım. Gel. Bir Hanumanasana da pozla bitirelim seansımızı. Zamanla yapa yapa siz de benim gibi böyle lastik oluyorsunuz. Yani çoğunuz diyorsunuz ki Derya hocam sizde kemik yok mu? Arkadaşlar her insan <laughs> bedeninde olduğu gibi tabii ki benim de kemiklerim var. Ama ben yıllardır yaptığım için <laughs> artık lastik olmuşuz. Değil mi? Hadi bakalım görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Böyle geldim. Beni alıp kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kaydedeceğim inşallah. <laughs> Bay bay. Yine böyle zamansız gelirim ben size. Bay bay.